Bir parabol verilmiş. Türevini alalım o zaman. Ax kare artı bx artı c. Birinci türev iki a x artı b. İkinci türev iki a. Bunların toplamı iki a x artı b artı iki a altı x eksi on sekiz verilmiş. O zaman x'li terim x'li terime eşit. A buradan üç oldu. Sonra sabit terim sabit terime eşit. B artı altı eşittir eksi on sekizden. B böylece eksi yirmi dört oldu. Şimdi B eksi yirmi dört olunca artık fonksiyonun en azından bir kısmını bulduk. üç x kare a eksi yirmi dört x artı c fx parabolünün denklemi. Şimdi neye dikkat edeceğim? Bu x eksenine teğet. O zaman aslında bu fonksiyon baş katsayısı üç olan x kare eksi sekiz x artı c bölü üç oluyor ya. O zaman tabii ki tepe noktasının apsisi ne olacak? Eksi b bölü iki a'dan dört. Demek ki üç x eksi dördün karesiymiş. İşte sana parabolün denklemi. Sonuçta tepe noktasının apsisi dört olan y x ekseninde sıfırda kesen bir parabol budur. Doğal olarak böyle bir denklemi artık yazmaktansa bunu yazmak çok daha mantıklı. Şimdi f türev x'i de yazalım. altı x eksi dört oldu fonksiyonun türevi. E, x eşittir hangi apsisli noktaydı bu? altı apsisli nokta. altı apsisli noktadaki türevi buluyorum. F türev altı eşittir altı çarpı altı eksi dörtten iki, yani on iki oldu. Şimdi doğrunun eğimi on iki. Gelelim bu noktanın ordinatına. F altı solda yazacağım onu da. F altı eşittir üç çarpı altı eksi dördün karesi. üç kere dört on iki. Bu doğrunun ordinatı da on ikiymiş. Hemen doğrunun eğimi de zaten tanjant alfa on iki olduğuna göre A B'nin uzunluğu ne olmalı? bir birim olmalı. Üçgenin alanı da on iki çarpı bir bölü ikiden altı birim kare geldi D şıkkı. Aslında çok temel bir bilgi ama hatırlatma niyetiyle sorulmuş. Ee, bir fonksiyonun kökü iki, türevinin de kökü iki, ikinci türevinin de kökü iki. O zaman bu nasıldır biliyor musun? Baş katsayısı a, x eksi ikinin kübü olan bir fonksiyondur. E, üçüncü derecede olduğu için daha da başka kök bulamam. Sonuçta gerçekten türevlerini al bak. İlk önce P iki de sıfır. Türevini al. E, a çarpı üç çarpı x eksi ikinin karesi. Bak p türev iki yine sıfır. A çarpı üç çarpı iki çarpı x eksi iki de hakikaten bak ikinci türev yine iki sıfır. Gördün mü? O yüzden Burada bu denklemin çarpanları kesinlikle bir tanesi bu olmalıydı ama daha başka çarpan olmuyor çünkü üçüncü dereceden. Fonksiyonu yazdık. Px eşittir a x eksi ikinin kübü oldu. O zaman buradan bir sonuç çıkarabilir miyiz? Bir kural da çıkaralım. Bir fonksiyonun işte P A, P türev A, nokta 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 işte P n'nin kadar türev olsun bunların hepsi. Böyleyse o zaman bu fonksiyonun çarpanlarından biri muhakkak x eksi a'nın n artı birinci kuvveti oluyor o zaman, değil mi? Böyle bir ifade söyleyebilirim. Böyle kurallaştırdım, bir sonuç çıkardım. Ezberlemek zorunda değildin ama artık bunu görünce işimize yarar. Dolayısıyla bunu yaptıktan sonra fonksiyon P dört değerinde on altı olarak alıyormuş. X eksi dört ile bölümünden kalan on altı olduğuna göre. Yazarsak a çarpı on altı eksi a çarpı dört eksi iki, ikinin kübü sekiz eşittir on altıdan a iki oldu. Fonksiyonun denklemi de iki çarpı x eksi ikinin kübü geldi. Bundan sonra P üç de buradan üç eksi iki bir, iki çarpı birden iki oldu B şıkkı. Parabol simetri eksenine göre simetrik bir fonksiyondur. O yüzden bak şöyle bir görüntü olur. Bir parabol olsun. Simetri eksenini çiziyorum, x eksenini değil. X eşittir r'yi çizdiğin zaman simetrik olan noktaların teğetlerin eğimleri kesinlikle zıt işaretlidir. Hemen bir örnek göstereyim bak. En basit parabolümüzü düşün. Y eşittir x kare. Simetrik iki nokta eksi iki ile iki değil mi? Yaz bakalım türevi yerine. F türev eksi iki ne? Eksi dört. F türev iki ne? dört. Hakikaten bak bir parabol. İstediğin parabol illa x kare falan değil. Ne parabolü olursa olsun simetri eksenine göre simetrik olan iki noktanın türevleri zıt işaretli gelir. Burada da soruda bu bilgiyi, basit bilgiyi göreceğiz. Ben bir yine de hatırlatayım istedim. Belki de bilmiyordun ya da hiç düşünmemiştim. Böyle görmüş ol. A x eksi üçün karesi artı k şeklinde bir fonksiyon. Ekstremumun apsisi üç ise parabolü böyle yazabilirim. Tepe noktasının apsisini vermiş bana. O zaman alıyorum türevini. Bak iki a çarpı x eksi üç f türev x. Gerçekten yaz yerine şimdi sekizi. iki a çarpı sekiz eksi üçten f türev sekiz beşe eşit. Sonra e, iki a çarpı eksi iki eksi üçten f türev eksi iki de neye eşit oldu? Birisi on a, diğeri eksi on a. Cidden bak sekiz ve eksi ikinin özelliği ne? Toplamlarının yarısı üçe eşit. İşte bu şekilde simetrik iki tane nokta tepe noktasına göre gerçekten de türevleri zıt işaretli oldu. Bu yüzden toplamları da sıfır gelir C şıkkı. Üçüncü soruyu dinlemediysen bence üçüncü soruyu bir dinle. Ee, üçüncü soruya baktıktan sonra bunu artık kurala dökmüş olduk. Bir fonksiyonun simetri eksenine göre simetrik iki tane noktasından çizilen teğetlerin eğimleri zıt işaretlidir. Bu yüzden bu tepe noktasına göre simetrik olduğu için kökler tabii ki f türev x bir eksi işaretli olur f türev x ikide. Bu yüzden toplamları da sıfır gelir C şıkkı.
En kısa mesafenin olması için aslında paralel iki tane doğru olması lazım. Şöyle bak, iki tane paralel, aslında tabii ki iki nokta arasındaki uzaklığı bulabilirsin normalde en kısa olması için türevle. Ama onu yaparken bile şunu fark etmek lazım. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık en kısadır. Mesela hocam paralel olmasa ne olur ki? Burada dikkat et. Mesela şu aradaki uzaklık daha fazla, görüyor musun? O yüzden birinci sorunun zaten zor yorumu bence burası. Ee, bunu bundan sonra da çok kolay olduğunu iddia ettiğim için değil ama olabilecek en düzgün durum, en kısa mesafenin olması için iki tane paralel teğetin olması. O zaman yapalım. Bunun apsisi x bir olsun üzerindeki, bunun apsisi x iki. Ne iddia ediyorum şimdi ben? F türev x bir eşit olsun f türev x iki. Yani türevleri aynı, paralel iki doğru olsun. Şimdi o zaman alalım türevini. Eksi iki x bir olacak. Bunun türevi. Öbürünün türevi de iki x iki eksi on iki olacak. Buradan da o zaman x bir artı x iki sadeleştirirsem altı. Soruyu en azından bir tek bilinmeyen yapma adına bir fikrimiz oldu. X bir diğer noktanın apsisine de altı eksi x bir en azından derim. Tek bilinmeyenle hallederiz. Şimdi yapalım o zaman. x bir ordinatı nedir? Eksi x birin karesi. Şimdi buraya gelelim. x iki e, normalde x iki yerine ne yazacağım o zaman tek bilinmeyene düşürmek için? altı eksi x bir. Yazıyorum burada yerine. otuz altı artı x birin karesi eksi e, on iki x bir eksi on iki e, altı ile çarparsam yetmiş iki artı altı x bir artı otuz altı gittim. altı eksi x biri yerine yazdım. Buradan da o zaman kontrol edelim. on iki x bir e, neler kaldı geriye? Eksi yetmiş iki, otuz altı, otuz altı bunlar gitti. Şurayı düzelteyim. on iki ile çarptığım için burası on iki olacak. Ee, eksi on iki x, hatta eksi eksiden artı on iki x bir oldu. X birler de gitti. Ha, o zaman ilginç. Ne oldu bak? altı eksi x bire x birin karesi. O kadar da kötü, zorlayıcı bir ifade çıkmadı. Şimdi artık iki nokta arasındaki uzaklığı bulacağız. Buradaki iki nokta arasındaki uzaklık nedir? X birin karesi eksi x'ten x birin karesi, bunun karesi y iki eksi y birin karesi artı x iki eksi x birin karesi. Bunun karekökü bir, bu noktaya A, bu noktaya B dersek işte A B arası uzaklığı verir. Bundan sonra da bunun en kısa olmasını istiyoruz. Türev alıyorum. bir bölü iki kök bu ifade iç yazayım buraya. İçteki ifade olsun. Şimdi içinin türevi iki, iki x birin karesinin türevi, normalde karesini aldığım zaman yazıyorum bak, dört x birin karesi türevi ne yapar? sekiz x bir yapar değil mi?
Dur öyle mi yapıyor ya? Bir dakika dur. Onu bir düzelteyim. Neydi o? iki x birin karesi dört x üzeri dört. Düzeltiyorum. O zaman türevini alınca on altı x bir üzeri üç oldu. Türevini aldım. Artı şu ifadede neye eşit? altı eksi iki x bire eşit. O zaman türevi bunun ne oluyor? iki çarpı altı eksi x bir çarpı içinin türevi de eksi iki olduğu için eksi dört oldu. Bu neye eşit olmalı? sıfır. İçler dışlardan buranın bir önemi kalmadı. Paydanın. on altı x birin kübü eşittir dört. Şurası e, dört çarpı altı eksi iki x bir. Öbür tarafa atınca dörtler sadeleşti. Buradan da ne kaldı geriye? dört x birin kübü eşittir altı eksi iki x bir. Her iki tarafı ikiye bölünce iki x birin kübü eşittir üç eksi x bir oldu. O zaman x bir yerine bir yazarsam cidden iki eşittir iki gelmiş oldu. Şimdi artık x biri bulduk. Olayı böyle hallettik. Sadece neyi soruyor? En kısa mesafeyi artık onun yerine yazmak kaldı. x bir bir olduğu için eksi x bir eksi bir. Bu A, B noktası. A noktasına bakalım. x bir altı eksi birden beş. Burası da bir. E, beş eksi birin karesi artı bir eksi eksi birin karesinin karekökünden. Buradan da iki kök beş oldu. Aradaki uzaklık en kısa B şıkkı oldu. Zor bir soruydu cidden.